Herkese merhaba. YouTube kanalımda otomobillerle ilgili deneyimlerimi de aktarmaya çalışıyorum. Çok kısa süreliğine test için gelen Mercedes'in G L A iki yüz modeli şu anda elimde. Cuma günü teslim aldık. Cumartesi kullandık. Pazar günü de bu videoyu çekiyorum. Biliyorum çok kısa ama yine de aldığım güzel notlar var. Hemen bunları sizlerle paylaşmak isterim. Güzel bir S U V kullanıyoruz. Aslında Mercedes'in en ucuz ve en yeni model S U V'sini ararsanız işte model bu. Mercedes G L A iki yüz ve iki bin yirmi model. İki farklı seçenek de geliyor ülkemize. Şu anda benim kullandığım progresif model dört yüz otuz üç bin lira. Ben bu videoyu çekerken fiyatı vardı. Bir de A M G modeli var. Bunun fiyatı da dört yüz yetmiş altı bin lira. Ama fiyatlar her zaman değişiyor. O nedenle açıklama kısmına bir link bırakacağım. Oradan Mercedes'in web sitesine girip bakabilirsiniz. En uygun fiyatlı Mercedes'in S U V'si olduğunu söyleyelim. Zaten Mercedes'in modelleri arasında bir yerde A yazıyorsa o en uygun anlamına geliyor. Tıpkı C L A'da ya da A yüz seksen modelinde olduğu gibi. Şimdi bu kompakt bir S U V. Benim beklentim aslında dışarıdan baktım. Yani hani sedan bir aracın bir tık üstü gibi bir şey bekliyorum ben ama içine girdiğim zaman tahmin ettiğimden geniş bir alanla karşılaştım. Burada pozitif anlamda bir sürpriz beni karşıladı. İçi geniş ya da şöyle tasarımdan dolayı insana çok genişmiş gibi bir his uyandırıyor. Özellikle şoförün ve şoförün yanındaki yolcunun, şu anda Doğa beni çekiyor sağ olsun, ona gerçekten geniş bir alan bırakıyor. Tasarım muazzam olmuş, bunu söylemiş olalım. Bununla beraber zaten far tasarımı iki bin yirmi ve sonrasındaki modellerde kendini gösteriyor. Çok agresif değil. Mesela rakibi olan B M W X bir var. B M W tarafında çok agresif tasarımlar varken Mercedes tarafı ise daha soft bir tasarım çizgisi izliyor. Tabii ki uzunca bir yol kat ettik mi? Hayır, ama yine de uygun bir mesafeyi gittik. Öndeki yolcuların ve arkadaki yolcuların çok daha uzun mesafede yolculuk yapabilmesi için iyi bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Tasarımla beraber işte koltukların şu anda görüyorsunuz aslında çok tasvip etmediğim renkler. Yani bana soracak olsanız açık renkli koltuklar daha fazla tercih ediyorum ama burada koyu renk, ama koyu renk olmasına rağmen içi kararmıyor buradaki yolcuların. Çünkü tavanın açılabilir cam olması bizi çok mutlu etti. Tabii ki hava dar, uygun şartlarda dışarıda hava, iklim müsaitse aynı zamanda ışık olarak gerçekten muazzam bir ambiyans oluşturuyor. Tabii ki ambiyans derken gece aracın içi bambaşka bir ortama dönüşüyor. Bir club ortamına dönüşüyor ya da çok daha güzel bir müzik dinliyorsanız daha soft bir ortam için size gerekli ışıkları sağlıyor. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz çekimleri ben gece yaptım. Ambiyans ışıklarını istediğiniz renkte ayarlayabiliyorsunuz. Hem gündüz hem de gece. Bu tasarım gerçekten hoşuma gitti. Aracın bir de tasarım hatasını sizlere söylemek isterim. Şimdi şurada klimaların fanlarını görüyoruz. Şuradaki fanın etrafında da bir ışık var ve buradaki fanın ışığı maalesef siz aynaya bakarken Tam şuradaki pencereye yansıyor ve maalesef görüş kalitenizi azaltıyor. Buradaki ve yan yolcunun olduğu camda da buradaki yansımayı yani nasıl görmediler bilmiyorum. Hatta bazen artık yani hoşuma hiç gitmiyor. Şurayı kapatasım geliyor. Yani bunun ışığı kapatılabiliyorsa kapansın. Ben ambiyans ışığı istemiyorum moduna kadar gelebiliyor arkadaşlar. Bir de yüksek hızlarda dışarıdaki e, gürültüyü, rüzgar sesini de biraz içeriye alıyor. Bir de hazır böyle eleştirmeye başlamışken bir negatif durum daha sizlere söyleyeyim. Süspansiyon açıkçası beklediğimin bir tık altına, kötü değil. Ama bir S U V'den beklediğiniz süspansiyonun bir tık altında bir konforla karşılaştım. Tabii ki tümseklerden geçerken, çukurlardan geçerken keyifli bir yolculuk sizi bekliyor ama Mercedes'in S U V'sinden beklediğiniz konfor açıkçası bir tık altta karşılaşabilirsiniz. E, o zaman şöyle de bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi her şey bunda olursa G L B'yi kim alacak? Bu arada G L B'yi de çok merak ediyorum. Bunun G L E'si var, G L S'i var. Onları kim alacak? Böyle de bir durum söz konusu. İşin biraz da teknoloji tarafını anlatalım. Tabii teknoloji oturduğumuz koltuktan, direksiyondan, ekrandan başlıyor. Koltuktan anlatmaya hemen başlayayım. Benim oturduğum koltuk elektronik olarak ayarlanabiliyor. Sol tarafta bir koltuk işaretini görüyorsunuz. En başta burayı böyle kapıyı açma yeri gibi <laughs> elim bayağı bir gitti arkadaşlar buraya. üç tane farklı profili hafızaya atayabiliyorsunuz. İleri, geri, yükseklik, sonrasında sırtımızı yasladığımız yer. Bunların hepsini ayarlayabiliyoruz. Ama benim yanımdaki koltuk elle ayarlanabiliyor. Bunu da size belirtmiş olalım. Aracı kontrol etmek için üç farklı yolumuz var. Bunlardan bir tanesi direksiyonda bulunan butonlar. Direksiyonda o kadar fazla buton var ki bunlara birazdan değineceğiz. Sonrasında dokunmatik bir ekranımız var ve şurada da bir konsolumuz var. Bu üç ayrı kontrol mekanizmasından araca hükmedebiliyoruz. Dilerseniz direksiyondan başlayalım. Direksiyona bakacak olursak sağda ve solda epey fazla tuş olduğunu görüyoruz. Gerçekten fazla bir tuş yoğunluğu var. Sağdan başlayayım isterseniz. Sağdaki tuş aslında burada hemen Yağmurum Ol isimli şarkıyı dinlemişiz en son Irmak Arıcı'dan. Şuradaki menüyü kontrol ediyor. Biraz dokunma algılama sistemi de mevcut. Şurada parmağınızı dolaştırdığınız zaman ekranda bu şekilde hareket ediyor. Geri butonu ve ana ekran butonu var. Şurada da aslında doğrudan Mercedes'in kendi sesli asistanını kullanabiliyorsunuz. Örneğin şunu yapacağım. Yukarıya doğru basık tuttum. Şu anda Siri'yi çalıştırdı arkadaşlar benim telefonum üzerinden. Bununla beraber bir de Mercedes'in kendi asistanı var. Hey Mercedes,
Sizi dinliyorum.
klimayı kapat.
Klima tertibatını açıyorum.
Bazen <laughs> anlaşmakta zorluk da çekiyoruz. Açsın, açtığı daha iyi arkadaşlar. İşte yapay zeka bu. Yazın klima mı kapatılır ya? Açması lazım. Helal olsun Mercedes'e. Neyse, şurada da çağrıları alıp kapattığımız buton var. Yukarıya ya da aşağıya burayı ittirebiliyorsunuz. Aynı zamanda şurada bir tekerlek var.
Sesi açabiliyorsunuz. Hemen Irmak Arıcı hanımefendi yeniden bizimle buluştu. Sağ taraftaki butonlar bu ekranı, sol taraftaki butonlar da bu ekranı yönetmemizi sağlıyor. Burada neler var? Araç bilgi sisteminden bahsediyoruz. Örneğin soldaki kadrana geçtik, sağdaki kadrana geçtik. Okey diyorum arkadaşlar. Aracın sahip olduğu verileri bizim ekranımıza getiriyoruz. Sonrasında hız sabitleyici ya da limitleyiciyi alçaltabiliyoruz. Hızımızı ayarlayabiliyoruz. Buradaki butonlar da bu işe yarıyor. Tabii içinde bulunduğum aracın farklı farklı paketleri var. Yani siz bunları ücretini ödeyerek ekletebiliyorsunuz. İşte bunların içerisinde konfor paketi, teknoloji paketi, bir sürü değişik şeyler var. Ama ben kendi kullandığım aracı anlattığım için olanları sizlere söylüyorum. Mesela adaptif cruise control yok arkadaşlar ama şeridi aşarsanız sizi uyarıyor. Hatta şöyle bir şey var. Eğer şeridi aşarsanız ve şeridin diğer tarafı doluysa böyle hafif de bir fren yaparak o taraftaki tekerlerden böyle sizi bir uyarıyor. Onu sevdim ama bununla beraber mesela solumda bir araç varsa ben aynada onu bir uyarmasını isterdim. O özelliği açıkçası göremedim. Bununla beraber çok güzel bir ekranı var. Ekranın renkleri, kontrastı muhteşem. Yani telefonda, tablette olmayacak kadar kaliteli bir ekran karşımızda. Yoğun güneş ışığında bile çok net görünüyor arkadaşlar. Parlaklık müthiş. Bununla beraber araçta Type-C giriş var. Eğer bir iPhone on bir Pro varsa zaten kutu içerisinden şu kablo çıkıyor. Yapmanız gereken şey Type-C'yi takmak ve bir ucunu da tabii ki iPhone'a takmak. Ne oluyor? CarPlay başlıyor. Bu araçta CarPlay var. Aynı zamanda Android Auto var. Ama benim takipçilerim bana diyor ki Android Auto benim Google Play'de yok. Nasıl olacak bu iş? Bunu bir A P K olarak yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Dolambaçlı yollardan bunu yapabiliyorsunuz. Mesela şu anda elimde bir Google Pixel var. Her iki ucu da Type-C olan bir kablo var. İşte yapmam gereken şey bir ucunu buraya takıp bir ucunu da hemen şuradaki Type-C girişine bağlamak. Bu arada aracın hemen önünde bir Type-C girişi var. Bir de şuradaki konsolun hemen içerisinde iki tane var. İki tane de arka tarafta var. Type-C girişini gördükten sonra şöyle bir durum düşünebilirsiniz. Acaba hızlı şarj mı ediyor? Aslında o kadar hızlı şarj değil. Yani iPhone on bir Pro'nun kutusunun içinden çıkan adaptör de bunu destekliyor. Aynı performansta mı? Cevap hayır arkadaşlar. Bunlar beş volt çıkışa sahip ama kutunun içerisinden çıkan adaptör daha farklı bir ölçüye sahip olduğu için idare eder. O nedenle bunu da söylemiş olalım. Bu arada iPhone on bir olanlar ne yapacak? Yani kutunun içinden böyle bir kablo çıkmıyor. Onlar da bir dönüştürücü bulabilirler. Şu anda ekranda size gösteriyorum. O dönüştürücüyle beraber siz de buradaki Type-C'den faydalanabilirsiniz. Şarj konusunda yani çok kullanacağınızı zannetmiyorum. Type-C varken, Android Auto ve Apple CarPlay varken ama bir de kablosuz şarj var. Hemen şuradaki konsolda kablosuz şarjı kullanabilirsiniz. Ne oluyor? Ben mesela ne için kullandım? Telefonu pek kullanmadım çünkü yavaş şarj ediyor ama AirPods Pro var. Onlar kablosuz şarj olabiliyor. Onu koydum ve kablosuz şarj edebiliyorum. Klimanın performansı nasıl diye merak edenler için de hemen bilgi vereyim. Çok fazla fanın olduğunu söyleyebilirim. Yani bence biraz fazla olmuş ama bu fazla fan klimanın performansını aracın içerisine yansıtabiliyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane fan ön tarafta, İki tane de arka tarafta var. Bu aynı zamanda yoğun bir soğutma ya da ısıtma esnasında fazla gürültü de yapmaması anlamına geliyor. Fanların tasarımı da aracın genel tasarımıyla uyumlu. Aracın iki farklı kontrol mekanizmasını söyledim. Üçüncü kontrol mekanizması hemen şu anda elimin altında. O kadar hassas bir yapıya sahip ki neredeyse bir MacBook Pro kullanırken touchpad kullanıyormuşum gibi gerçekten müthiş bir hıza sahip. Şimdi bu beni niye etkiledi? Mesela çok pahalı araçlar var. Ondaki hız bu kadar değil. Yani ben bir işlem yaptığımda hemen onun sonucunu görmek istiyorum. Tepkimeyi görmek istiyorum. Mesela Jaguar I-Pace'in ekranı bu kadar başarılı değil. Ya da Range Rover Velar'ın ekranı bu kadar başarılı değil. Ama Mercedes tarafı işlemci konusunda gayet iyi bir seçim yapmış. Arka planda ne kullandıklarını bilmiyorum ama araç bilgi sistemi çok hızlı çalışıyor. Ekran zaten muazzamdı. Buradaki touchpad'in hassasiyeti de çok iyi. Sesi açıp kapatmak mesela üç farklı metot var. dört hatta. Direksiyondan, dokunmatik ekrandan, buradaki konsoldan veya ses komutunuzla sesi yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda burada farklı butonlar da var. üç farklı sürüş seçeneği var. Şu anda Individual, Sport, Comfort ve Eco olmak üzere. Açıkçası ben Comfort'ı tavsiye ediyorum ama Eco'yu da tavsiye ediyorum. Çünkü karşı tarafta bir gamification, oyunlaştırma var. Yani bak diyor, çok güzel kullandın, şu kadar kilometre tasarruf ettin. İnsanlar o tasarruf kilometresini artırabilmek için aracı daha ekonomik kullanıyor. O nedenle buradaki oyunlaştırmayı gerçekten sevdim. Arka taraftaki kamera güzel çalışıyor. Gayet güzel bir görüntü. Bir de her zaman kameranın temiz kalması için kullanmadığın zaman hop gömüyor. Kullanmak istediğin zaman bir takla attırıyor ve kamera tekrar arka tarafa bakıyor. Yani yağmurda, çamurda vay gideyim kameranın camını sileyim, böyle bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Güvenlik konusunda da alınan önlemler var. Mesela o önlemlerden bir tanesi işime çok yaradı. İşte aracın sağına soluna bakarken yolun önünde de yolla aynı renkte bir araç hiç fark etmemişim. Bir anda bir durdu. Freni kendisi yaptı ve açıkçası beni çok ciddi bir kazadan kurtarmış oldu. Böyle bir aktif fren yardımcısı var. Yakıt tüketimi konusunu merak edenler olabilir. Yaklaşık sekiz litre tükettiğimi ortalamasını söylüyorum. Bunun içerisinde şehir içi, şehir dışı da var. E, tabii beşi altıyı gördüğüm de oluyor ama hani ortalama trafikte de kaldık. sekiz litre gibi bir yakıt tüketimim söz konusu. bir nokta üç litrelik bir motor var. Bu motorun hemen şu anda kaputu görüyorsunuz. Motorun üzerinde bir gürültü engelleyici malzemeden yapılmış, çok da güzel bir malzemeden yapılmış bir yapıyı görüyoruz. Bu yapı motorun ürettiği gürültüyü absorbe ediyor ve bu bir nokta üç litrelik motor yüz altmış üç beygir güç üretebiliyor. Performans konusunda dar boğazda kaldığım bir yer olmadı. Zaten artık aşırı hız yapılmasını da tavsiye etmiyoruz ama Aniden hızlanmanız gereken bazı durumlar olabilir. İşte kullandığınız moda göre de bunu kontrol altına alabilirsiniz. Bagaj hacmi konusunda şunu söyleyebilirim. İki tane bebeğimiz var. İşte onların eşyaları falan böyle hepsini düşündüğümüzde bagaj beklediğimden bir tık küçük olabilir. Zaten çok fazla ihtiyacınız varsa G L B ya da farklı modelleri tercih etmenizde fayda var ama bir tane bebeği olan kişiler için kesinlikle yeterli bir bagaja sahip olduğunu söyleyebilirim. Arka taraf çok konforlu arkadaşlar. Arka tarafın konforu muazzam. Zaten açılır cam tavanla beraber arkadaki yolcular hiç sıkılmayacaklardır diye tahmin ediyorum. Hem bebekler için hem de büyükler için kesinlikle çok konforlu bir alan oluşturmuş. Bu arada az önce motor seçeneklerinden bahsettim. bir nokta üç litrelik benzinli bir motor var. Ama ben ne istiyorum biliyor musunuz? Artık hem Mercedes'ten hem B M W'den, yani şu en azından yüzde yüz elektrikleri getirmiyorsunuz. Bari plug-in hibrit olanı getirin. Yani hem fişe takalım hem de yakıtta kullanalım. Yani böyle de bir talebimiz var. Bir diğer enteresan konu, ben şimdi bu aracın fiyatına baktım ve dört yüz otuz bin liraları falan gördüm. <laughs> Yani ikinci el sitelerine bakıyorum. Sıfırı adamlar almış. Neredeyse altı yüz bin lira gibi saçma sapan fiyatlara satıyorlar. Bu konu hakkında da sizi uyarmak isterim. Gerçekten bu ikinci el ilan siteleri artık böyle cılkı çıktı yani. Saçma sapan. altı yüz bin lira nedir? Yani bu mu? altı yüz bin lira mı bu? Geldik videonun sonuna. Teknolojisiyle ön plana çıkan Mercedes'in G L A iki yüz modeline bu videoda yakından baktık. Kendi deneyimlerimi anlattım. Eğer bu serinin devam etmesini isterseniz aşağıdaki beğen butonuna basabilirsiniz. Bununla beraber siz de G L A iki yüz hakkındaki yorumlarınızı aşağıdaki kısımda paylaşmayı unutmayın. Çok kısa bir süre kullandığım için elde edindiğim deneyimleri hemen bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.